Yeryüzü zalimlerinin Müslümanlarla ilgili olarak manipülasyon ve algı yönetimi oluşturmak suretiyle zaman zaman bizi farklı mecralara sürüklediklerini biliyoruz yakın tarihten. Afganistan'da şu veya bu şekilde eksikleriyle gedikleriyle birlikte az ya da çok fark etmez. Neticede 41 yıllık, 42 yıllık hatta 43 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Afganistan'da 43 yıllık süreçten sonra Müslümanların orada söz sahibi olması dünya zalimlerinin uykusunu kaçırdı. Zalimlerin bu dönemde, bu çağda özellikle sürekli gündemde tutacakları bir şey var, o da şu: aman ha, yeryüzünün herhangi bir coğrafyasında İslam'ın yaşandığı bir yönetim biçimi, İslam'ın egemen olduğu bir yönetim biçimi, bir model, bir örnek yönetim biçimi olmasın. Olmaması için de ne gerekiyorsa yapılır ve Müslümanlara farklı fotoğraflarla, karelerle bu anlatılmaya çalışılır. Müslümanlar da saf saf bunu yutarlar. Yakın bir tarihte bir hocamız, çok yakinen tanıdığım bir hocamız, itikadıyla, duruşuyla, samimiyetine güvendiğimiz bir hocamızın Afganistan'da Herat'ta, Kabil'deki görüşmeleri, bir haftalık bulunuş ve görüşmelerinden derlediği bir yazısını sadece bir iki cümlesini söyleyeyim. Dışarıda zannedildiği gibi değil, dışarıda empoze edildiği gibi değil. Afganistan'da evet eksikler var. 43 yıllık tahribatı bir anda düzeltecek sihirli bir değnek yok. Ama zannedildiği gibi değil ve muazzam bir yapı söz konusu. Yani ekonomik anlamda gerçekten işler yolunda. Suç işleme oranları itibariyle neredeyse suçun işlenmediği bir toplum oluşturulmuş, güvenlik sağlanmış. Böyle bir dönemden, böyle bir toplum yapısından bahsediyor. Allah Teala muvaffak kılsın.